Mükemmel bir lansman. Neler söylemek istersin?
Eyvallah. Vallahi çok güzel olacak.
Hı hı.
Ee, güzel bir gece. Biliyorsun dünya lansmanı e, Roma'daydı.
Hı hı.
Burada Türkiye lansmanı. E, çok daha güzel olacağına eminim.
Sizin araba tutkularınız var mı mesela? Hız tutkunuz var mıdır ya da?
Araba tutkum var diye.
<laughs>
Hız tutkusu biliyorsun cezalarımızdan <laughs> dolayı ama e, araba tutkum var.
Şeyi de sormak istiyoruz. Bir yandan da Formula bir tabii ki de yarışıyor. Orada da marka tabii ki de temsil ediyor. İzleyebilme şansın oldu mu mesela?
E, ya İstanbul'da olmasını çok istiyorum. İstanbul Park'ın açılmasını bir an önce çok istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, yurt dışında izleme fırsatım olmadı hep ama takip ediyorum biliyorsun.
Hı hı.
Herkes gibi online'dan.
Hı hı.
Umarım bir gün e, İstanbul Grand Prix olur da hep beraber izleriz.
Biz de merakla bekliyoruz. yirmi dokuz Ekim'de büyük gün. Artık çok az kaldı. Nasıl geçti hazırlık süreci senin için?
Çok güzel geçti. Zor geçti tabii ki.
Hı hı.
Ee, ama çok keyifli gidiyor. Çok iyi bir birinci bölüm olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, seyircimizin takdiri zaten bundan sonrası yirmi dokuzunda izleyecekler.
Hı hı. Biz de merakla bekliyoruz o zaman. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.